Selamünaleyküm dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shaikal adlı boss'u öldürmeyi anlatmaya çalışacağım. Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Zindana girdik. 2 adet mini boss var. Mini bosslara kadar önümüze çıkan her şeyi öldürüyoruz. İlk mini boss'umuz Bled. Bu boss'un bir tane olayı var. İki de diyebiliriz. Herkesi içine topluyor. Labirent oluşturuyor. Bu arada zindanın içerisindeki sarı ışıklara çarptığınızda neredeyse yarı can alıyor ve sersemliyorsunuz. O sarı ışıklardan bir labirent oluşturuyor. O labirentten çıkmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi oluşturdu. Bir de hasar vuruyor. Çıkamazsanız ölüyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi. İkinci olayda belirli bölgelere şimşek çağırıyor. Başka bir olay yok. Öldürüp devam ediyoruz. Boss'u öldürdük. Şu sarı şeylerin içinden dash atarak geçebiliyorsunuz. Geldik ikinci mini boss olan Belog'a. Bunun da iki olayı var diyebiliriz. Birincisi çekiyor bizi içine ve sırasıyla 3 adet karenin içine hapsediyor. Karelerin kenarlarına gidip F ile açıyoruz. Üçünü de açtıktan sonra şu ileride bekliyoruz. Karenin kenarını açıyoruz. Birincisi ve ikincisi. İki taneymiş. İkinci olayda belirli bölgelere şimşek atıyor. Belog'u öldürdük. Geldik Shaikal'a. Her zaman olduğu gibi bunun da bir mor Q ile dodge'lanabilen bir büyüsü var. Boss'a ilk vurduğunuzda hemen onu atıyor. Ondan sonra da ara ara atmaya devam ediyor. İlk vurduk. Büyüsünü attı. Q ile dodge'ladık. İlk olayı budur. İkinci olayı yakından vuran karakterlerin bir tanesine mor bir işaret bırakıyor. İşaretli kişinin yapması gereken şey bir kenara yaklaşıp örneğin buna diğer kenara doğru boss'a en yakın olabilecek şekilde mor ışığın kaybolacağını kestirdiği anda diğer kenara doğru koşması gerekiyor. Bu sırada takım üyelerinizden bir kişi diğer kapıyı açabilir veya tanklayan kişi dash büyüsü varsa bu dash büyüsünü atarak sarı ışının içinden geçebilir. Boss ise mor işaretin bırakıldığı yerden itibaren işaretli kişiyi takip edecek şekilde karşıya doğru bir ışın yolluyor. Vel'Koz'u bilen varsa Vel'Koz ultisi gibi işaretli kişiyi saldırısı bitene kadar takip ediyor. Genelde tanklayan kişi eğer ki ışını buradan buraya doğru götürecekse tanklayan kişi burada oluyor. Diğer grup üyeleri burada oluyor. Diğer grup üyelerinden bir tanesi bu kapıyı açıyor. Bir tanesi bu kapıyı açıyor. Tank buraya geliyor. Diğer üyeler de buraya geliyor. En temiz yolu budur. Bir kişi yakından vuracak. Diğer 5 kişi elinden geldiğince uzaktan vuracak. Yakından vuruyorlar ise boss'un en önemli olan olayı bu mor saldırısı bittikten sonra gidip vurmaları daha mantıklı olacaktır. Çünkü mor işaret bu arkadaşta değil de burada yakından vuran birisinde çıkarsa işler karışacaktır. İzleyelim.
Arkadaş mor işaretlendi. Tek başına yapmak istiyordu bu arada. Gördüğünüz gibi boss'a en yakın bölgede ışını bıraktı ve hemen öbür tarafa koştu ve dash atarak kaçtı. Bu arkadaş kapıyı açmak istedi ama kapıyı açarken öldü maalesef. Bir de boss'un geniş çaplı bir mor saldırısı var. O önemli değil. Çok az vuruyor. Boss'un en önemli olayı dediğimiz gibi mor işaretli kişinin yaptığı iş. Geldik boss'un 3. olayına. Herhangi bazı bölgelerde minik hasar veren daireler oluşturuyor. Sadece yürüyerek çıkıyoruz içinden. Böyle. Yürüyerek çıktık. Bir veya iki kişi kırmızı olarak işaretleniyor. Kırmızı olarak işaretlenen kişi bulunduğu bölgenin en uç kısmına gidiyor ve kırmızı işaret üzerinden kaybolur olmaz diğer tüm takım üyeleriyle birlikte o bölgeden uzaklaşıyor. Kırmızı işaretin kaybolduğu yerde büyük bir hasar veren daire oluşuyor. Arkadaş kırmızı işaretlendi. Uzağa gitti. Pek gidemedi ama kırmızı işareti oraya bıraktı. Bu alan güzel hasarlar vuruyor. Bu alana dikkat ettik. Boss'un tek olayı şu mor işaret. Bunu biliyorsanız diğer üyelerin tek yapması gereken şey kırmızı işaretten ölmemek ve boss'a uzaktan vurmak. Gördüğünüz gibi kırmızı arkadaş gitti arkaya. İşareti oraya bıraktı. Şimdi mor, bakın. Morun kaybolacağını anladığı an koşmaya başlıyor ve dash atıp oradan çıkıyor. Birden fazla kişi yakından vurursa maalesef işler karışabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaş yakına gitti, vurdu ve o işaretlendi. Maalesef iki kişinin kendisiyle birlikte ölmesine sebep oldu. Yani bir kişinin yakından vurması çok daha iyi olacaktır. Sadece melee atak karakteriyseniz mor saldırıdan sonra yakından vurmaya başlamanız daha iyi olacaktır. Takım arkadaşlarımızın yardımıyla nasıl geçilir isterseniz onu da göstereyim. Arkadaş işaretli bir grup üyesi ona bu kenarı açıyor ve arkadaşın tek yaptığı şey shift ile dönüşmeden yürümek. İşaretini koydu. En uç kenara gidiyor ve diğer kenara doğru koşmaya başlıyor. İşaretin gideceğini anladığı an bunu yapıyor. Gördüğünüz gibi vurmaya devam ediyoruz. Tanklayan kişi burada. Diğer 5 kişi burada uzaktan vurursa gerçekten kolay bir boss. Sandığımızı da açalım. Evet, her zaman olduğu gibi mavi zırhımızı aldık. Bu boss da böyleydi. İlk denemenizde ölebilirsiniz. Önemli değil. Olay tanklayan kişi de bitiyor. Umarım videoyu seversiniz ve işinize yarar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.